Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Belma Öğretmen. 8. sınıfın 7. ünitesinin son konusu elektrik enerjisinin dönüşümü konusuyla karşınızdayım. Elektrik enerjisinin ısıya dönüşümüyle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Örneğin biz ellerimizi birbirimize şu şekilde sürttüğümüzde ellerimizin içinin ısındığını fark ederiz, değil mi? Burada çünkü sürtünme kuvvetinden dolayı bir ısı enerjisi açığa çıkmaktadır. Elektrik enerjisinin de ısıya dönüşümü buna benzerdir aslında. Şimdi elektrik akımını oluşturan elektronlar kazandıkları enerjiyi aktarırken teli oluşturan atomlar bu aktarılan enerjiyi engellemeye çalışır. Bu sırada elektronların hareket enerjilerinin bir kısmı ısı enerjisine dönüşür. Bu durum elektrik akımı geçen iletkenlerin ısındığını gösterir. Yani arkadaşlar elektrik akımı geçen iletkenler az ya da çok ısınabilirler. Ama özellikle direnci yüksek olan yerlerden geçerken elektrik akımı, elektrik akımına karşı gösterilen zorluk daha fazla olduğu için oradaki ısı enerjisi oluşumu da daha fazladır arkadaşlar. Bakın burada bir iletken tel vardır fakat bu iletken telin şu gördüğünüz bölümünün direnci diğer alanlarına göre çok daha fazladır. Buradan elektrik enerjisi geçerken elektrik enerjisine karşı büyük bir direnç uygulanır. Bu da enerjinin ısıya dönüşmesini sağlar. Suyun sıcaklığı 30 dereceyken 20 dakika sonra suyun sıcaklığı 70 dereceye yükselebilir. Burada ısınan tel suya ısı vererek suyun sıcaklığının yükselmesini sağlar. Elektrik enerjisinin ısıya dönüşümünü arkadaşlar dönüşümünden yararlanarak birçok araç geliştirilmiştir. Tost makinesi, fırın, elektrikli ısıtıcılar, klimalar, işte kettle'lar bu araçlardan bazılarıdır arkadaşlar. Evet, elektrik enerjisinin ısıya dönüşümünden bahsettik. Fakat elektrik enerjisinin bu ısıya dönüşümü her zaman bize yardımcı olmaz ya da günlük hayatımızda her zaman olumlu olarak etki etmez. Elektrikli aletlerdeki bu ısıya dönüşüm bazen yangınlara, patlamalara yol açabilir. Bunun önüne geçebilmek için sigortalar arkadaşlar geliştirilmiştir. Nedir sigorta? Elektrikli aletin ve elektrik sisteminin kaldırabileceğinden fazla akım geçtiğinde yanarak kopan ve böylece oluşabilecek yangının olmasını engelleyen araca sigorta adı verilir. Arkadaşlar sigortalar bütün elektrikli aletlerde bulunur. Binaların girişinde bütün binanın akımını kontrol eden, güvenliğini sağlayan sigortalar vardır. Sigortalarda şöyle ince, bakın burada ince tel görünüyor. Küçük ev aletlerinde bulunan bir sigorta bu. Sigortalarda ince teller bulunur. İşte bu ince tel arkadaşlar elektrik devresinden fazla akım geçtiğinde Geçtiğinde yanar veya erir ve böylece o devreden geçen akımı keser ve güvenliği sağlar arkadaşlar. Nasıl olur bu? Elektrik tesisatında gerilim değişiklikleri olur ve bu gerilim değişiklikleri sırasında devreden yüksek akım geçer, biraz önce söylediğim gibi. Eğer ki elektrikli aracımızda veya priz girişinde, bina girişinde sigorta yoksa bu şekilde yanmalara, kopmalara ve büyük felaketlere yol açabilmektedir. Sigorta bunları önleyen bir araçtır. Elektrik enerjisinin ısıya dönüşümünden sonra bir de ışığa dönüşümünü hep birlikte inceleyelim. Arkadaşlar, elektrik enerjisinin ışığa dönüşümü de iletken telin yüksek direncinden kaynaklanmaktadır. Bakın burada ampul içerisindeki filaman adı verilen yüksek dirençli teli görüyoruz. Bu yüksek dirençli tel elektrik akımına karşı büyük bir direnç gösterir. Ve bu direnç gösterirken bu direncinden dolayı akkor haline gelir. Ve bu da ışık oluşumunu sağlar arkadaşlar. Elektrik enerjisinin ışık enerjisine dönüşümü günlük hayatımızda en çok trafik lambalarında görürüz. İşte televizyon ekranlarında, telefon ekranlarında, elektrikli reklam tabelalarında, standby tuşlarının çevresinde, bütün elektrikli aletlerimizde bunlara rastlayabiliriz. Ve sıra geldi elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümünün sağlanması. Arkadaşlar, elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşümünü sağlayan elektrik motorudur. Bunu unutmayalım. Burada elektrik motorunun küçük bir modeli görülmektedir. Daha doğrusu elektrik motorunun çalışma prensibini anlatan bir model görülmektedir. Elektrik motoru hareket olan bütün elektrikli aletlerde bulunmaktadır arkadaşlar. Küçük veya büyük. Elektrik motoru elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren farklı büyüklükteki araçlardır. Çamaşır, bulaşık makinesi, saç kurutma makineleri, vantilatör, süpürge, mikser, arabalar, araba motorları, oyuncaklar, gördüğünüz gibi burada bir matkap var. Bunların hepsinde elektrik motorları görülmektedir arkadaşlar. Elektrik motorlarında hareket edebilen bir silindir vardır ortada ve manyetikte bir mıknatıstan dolayı manyetik bir alan oluşturulur. Bu manyetik alan içerisinde çevresindeki iletken tellere elektrik verildiğinde orada bir hareket elde edilir. Evet arkadaşlar, elektrik motorlarının çalışma prensibi neydi? Elektrik enerjisinden hareket enerjisi elde edilebiliyordu. Bilim insanları da demişlerdir ki Elektrikten hareket elde edebiliyorsak hareketten de elektrik elde edebiliriz. Ve elektrik motorlarının tam ters prensibiyle çalışan jeneratörleri geliştirmişlerdir. Jeneratörler ne yapar arkadaşlar? Hareket enerjisinden elektrik enerjisi elde eder. Ve bu jeneratörleri biz güç santrallerinde karşılaşırız. Şimdi hareket enerjisinden elektrik enerjisi elde edebiliyorsak bütün elektrik enerjisi elde eden güç santrallerinde bu prensiplerden yararlanır. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Hidroelektrik santral olsun, rüzgar santrali, termik santral, yani elektriği hangi santralden elde ediyorsak, nereden elde ediyorsak hepsinde jeneratör bulunmaktadır. Yani o santrallerde bir hareket enerjisi elde ediliyor ve elektriğe dönüştürülüyor. Hidroelektrik santralden başlayalım. Hidroelektrik santralde arkadaşlar dev bir jeneratör vardır. Barajlara dev bir jeneratör kurulur. Akarsular baraj göllerinde tutularak depolanır. İhtiyaç duyulduğunda sular elektrik enerjisi üretiminde kullanılır. Yüksekten bırakılan suyun hareketiyle elektrik enerjisi elde edilir. Nasıl jeneratörün içinde arkadaşlar türbinler vardır. Yüksekten bırakılan su bir jeneratör içerisindeki türbinleri döndürür ve orada hareket elde edilir. Daha sonra hareketten de elektrik üretilir. Aynı şekilde rüzgar santralinin içerisinde de bir jeneratör bulunur. Rüzgarın gücüyle hareket elde edilir ve jeneratör sayesinde o hareket elektrik enerjisine dönüştürülür. Termik santraller vardır arkadaşlar. Termik santralde de amaç ilk önce bir hareket elde edilmesi. Bu hareket nasıl elde edilir? Yüksek buhar gücünden faydalanarak elde edilir. Kömür, linyit, doğalgaz gibi fosil yakıtlar yanar ve bunlardan buhar elde edilir arkadaşlar. Buhar yüksek basınçta türbine gönderilir. Türbin döner ve buradan da elektrik enerjisi elde edilir. Yani burada yüksek basınçla gönderilen buharın hareketiyle elektrik elde edilmesi söz konusudur. Tabii ki yine jeneratör vardır. Jeotermal enerjide de arkadaşlar yer altından çıkan termal suların buharlarının gücüyle elektrik enerjisi elde edilir. Burada da termalden çıkan buhar yüksek basınçla türbün üzerine gönderilir. Türbinde hareket elde edilir ve o hareket sonucunda da elektrik üretilir. Jeotermalde de tabii ki jeneratörler vardır. Nükleer santral nükleer yakıtlardan buhar elde edilir. Bu nükleer yakıtlar biliyorsunuz ki atomun parçalanmasıyla elde edilen yakıtlardır. Her atomun parçalanmasıyla mı? Hayır. Radyoaktif atomların parçalanması sonucunda nükleer yakıtlardan buhar elde edilir. Bu buhar jeneratör türbinlerini döndürerek elektrik enerjisi elde edilir. Aynı şekilde güneş enerjisi santralinde de, dalga enerjisi santralinde de arkadaşlar Jeneratörlerden yararlanılarak elektrik üretilir. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konuları ve ünite testi sorularımızı, sarmal denememizi lütfen çözmeyi ihmal etmeyelim. Bu dönemi bu şekilde bu konuyla tamamladık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.